Ben Hikmet'in adına cevap verebilir miyim? Hadi ver bakalım. İyi de Ömer baba. Kızın kim olduğunu boşver de önce söyle. Okumuş olacak. En azından okumayı sevecek. Ben babalar ve oğulları dedim mi... ...babamla oğullarını anlamayacak. Turgenev diyecek. başka? Sonra birader. Enice girmeyecek. Bu lan? Birader, benim karım üstünü başını çıkaracak. İki tane ipin amahrem yerine geçirecek. Salına salına suyun içine girecek. Rallamalar da ağzına sularına akıta akıta bakacak. Şey olacak. Ne olacak? Yani işte şey olmayacak. Oğlum ne olacak ne olmayacak? Ben alacağım karının da, boşayacağım karının da... ...topuğuna bakarım. Ben alacağım karının da, boşayacağım karının da topuğuna bakarım. Hmm. Hikmet abi, ki kızım olsun sana vereceğim. Yoksa zor bulursun. <laughs> Elif'ten kızım olsun, sana vereceğim Yoksa zor bulursun. İyi günler Polat. Emniyete kadar gitmemiz gerekiyor. Ben de geliyorum. Biz de gelelim mi evladım? Gerek yok Ömer baba, Elif'e de gerek yok. <gülüyor> <gülüyor> Müsaade eder misin? ବେଗୁରୁ ସମୟ ଦେଖେଇଛି